Bir şey söyleyelim.
Biz sizi yarattık, biz padişah değiliz.
Biz sizi yarattık, biz padişah değiliz.
Allah Allah yarattı. Siz kimsiniz bizi yaratıyorsunuz?
Biz vatandaş olarak, vatandaş olarak biz sizi yarattık.
Allah yarattı. Bir şey söyleyeyim mi?
Yani biz, siz diyorsunuz ya,
Bir şey söyleyeyim mi? Sizin şu an burada var olmanızın sebebi beş vakit namaz kılan dedemin şehit olmasıdır. Bugün, bugün değil. on beş sene evvel, on beş sene evvel bu ülkede namaz kılmak memur için yasaktı.
benim dedem niye oldu?
Allah'a şükür bugün cuma namazı saati izni geliyor. Şimdi konuşalım. Arap alfabesiyle alakalı olan bütün kitaplara düşman olup Arapçaya yol açanlar ne yaptılar biliyor musunuz?
Para.
Sen çok iyi biliyorsun. Koskoca Osmanlı arşivini ki, dinleyin beni, bir ülkenin, bakın ben neler söyleyeceğim.
Yo bir parantezle devam edesin. Devam. Yo yo siz geri dönmeyin.
Ben size İngilizlerle Mustafa Kemal'in bağlantısını anlatacağım birazdan. Dinleyin beni ama. Bu zihniyet bir ülkenin hafızası arşivleridir. Arşivleri kilo fiyatına Bulgaristan'a satmadı mı İnönü? Osmanlı arşivleri kamyon kamyon, balya balya. Ben paylaştım Facebook'ta. Balya balya gitti onlar Bulgaristan'a. Sonra Bulgaristan çok lüks bir Osmanlı arşivi yaptı onlarla birlikte. Kağıt fabrikasına satıldı. Böyle cahil bir zihniyet bu ülkeyi idare etmiştir. Bir dönemde. Şimdi Atatürk'ün Atatürk'ün din okulları açtığını söylüyorsunuz ya. Lütfen rica ediyorum Allah aşkına okuyun. İsmet İnönü'nün hatıralarını okuyun. O okulları niye açtıklarını anlatıyor. Köylerde ölüleri yıkayıp namazını kılacak adam kalmadı.
Köylerde ölüleri yıkayıp namazını kılacak adam kalmadı.
Ölü yıkamasını öğretmek için okullar açtık, kurslar açtık diyor.
Ölü yıkamasını öğretmek için okullar açtık, kurslar açtık diyor. Okul demiyor.
Okul demiyor. İmam Hatip kurslarıdır onlar, okullar değildir. Büyütmeyin ilahiyatlar gibi. İlahiyat çok sonraları Ecevit zamanında kuruldu. Atatürk zamanında kurulmadı. Bir dakika. İnönü diyor ki ölüleri yıkamak için biz adam bulamadık, onun için kurs açtık. Bakın hemen bir şey söylüyorlar. Efendim bu ülkede Kur'an-ı Kerim'i kim Türkçe meal yaptı? Atatürk emir verdi Elmalılı Hamdi Yazır'a, değil mi? Bunu söylüyorsunuz. Ya da Buhari hadisleri Türkçe'ye kim çevirdi? Atatürk çevirdi. Kazım Karabekir'in hatıralarında Kazım Karabekir'in hatıralarında diyor ki bir gün Mustafa Kemal'le oturuyorduk.
Mehmet Akif de çalıştı.
Elmalılı Hamdi Hoca içeri girdi. Dedi ki ona gel Hamdi Hoca gel. Hele şu kitabı Türkçe'ye çevir de bizimkiler hangi Arap saçmalıklarını iman etmişler görsünler.
Bakın.
Kazım Karabekir'in hatıralarında yazar bu. Okuduğunuz zaman neyin ne olduğunu ideolojiden çıkartıp daha kolay anlayabiliyorsunuz.
Kazım Karabekir'in hatıralarından bu var.
Aynen böyle yazıyor.
Bir de okuyacağım. Peki, peki bir de okuyacağım.
Lütfen okuyun. Lütfen okuyun.
Hayır okuduğum şey.
Hangi Arap saçmalıklarına iman etmişler görün diyor. Bakın şimdi. Ee, Atatürk'ü sevin. Ona tapın. Aşık olun. Hiç ilgilenmem.
Haşa.
Demin beni yarattınız ya, tapabilirsiniz de problem yok. Çünkü o dini argümanlar farklı.
Ben kişilik olarak söyledim. Haşa Allah değil ki.
Bakın şimdi, sevin, aşık olun, bana ne? Hiç ilgilenmiyorum.
Doğru. Doğru.
Yasak değil. Sevmemenin serbest olduğu gibi sevmek de serbesttir bu ülkede. Gönlünüzde oluşturduğunuz Atatürk'ü değil, gerçekte olan Atatürk'ü sevin. Gerçekte olan Atatürk diyor ki, bu millet İkra bismi rabbike saçmalığından kurtulmadıkça el yazma. Sakın yok demeyin, o zaman okuyun diyeceğim tekrar. Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan Atatürk'ün hatıraları sekiz cilttir. Bu tarafında bakın, kitabın bu tarafında bugünkü harflerle yazılmış, bu tarafında Atatürk'ün el yazması vardır. İkra bismi rabbike bir ayettir. O ayete saçmalık diyor Atatürk. Siz buna din adına bir şey yaptı diyorsunuz. Gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla biz bir şey yapmıyoruz diyor. Biz ilhamımızı gökten, gayipten değil, hayattan alıyoruz diyor Atatürk. Dine inan, Allah hakkında bir şey demiyor. Allah yoktur demiyor. Ama dinleri saçma buluyor. Dine inanmadığını her yerde deklare eden Atatürk'ü nasıl oluyor da dindar yapıyorsunuz anlamıyorum. Atatürk'ü sevin ama Atatürk'ü sevin. Gönlünüzde yarattığınız Atatürk'ü sevmeyin, o zaman zor oluyor. Atatürk ikra bismi rabbike Allah'ın ayetine saçma diyor. Hem de el yazmasıyla hem de Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan kitapta diyor. Ama okumadığımız için, Atatürkçüler okumadığı için kafalarında oluşturduğu bir Atatürk. Sultanlar batılı güçlere bu ülkeyi sattı, peşkeş çekti ya da buna benzeyen bir şey söylediniz. Sultan Vahdettin İngiliz gemisine bindi kaçtı.
Peşkeş lafını ben kullanmadım. Siz kullanın.
Yok yok, ben söylüyorum, buna benzeyen bir şey dedim en başta.
Çöküşür, çöküşür.
Biliyor musunuz Minber diye bir gazete var. Kimin?
Atatürk.
Atatürk'ün bizzat kendi çıkarttığı gazete.
Güzel.
Kaynak veriyorum.